Değerli aboneler merhaba. Her bölümüyle izleyicilerden beğeni yağmuruna tutulan Rüzgarlı Tepe ikinci sezon dizi oyuncularının özel hayat ilişkilerini sizlere özel olarak araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak kanala abone olursanız memnun oluruz. Dizinin başarılı karakterlerinden olan Arda Şanlı'nın meslektaşı Ecem Yüce Şakar ile mutlu bir beraberliği bulunmakta. Oynadığı oyunculukla çok beğenilen Sena Pehlivan, Doktor Özkan Biçer ile nikah masasına oturmuştur. Dizinin genç karakterlerinden olan Adem Bal'ın şimdilik sevgilisi yoktur. Dizinin karizmatik oyuncusu olan Furkan Bozkurt, kendisi gibi oyuncu Dilek Güler ile peri masalı tadında aşk yaşamaktadır. Dizinin yeni karakterlerinden olan Devrim Atmaca uzun yıllardır evlidir ve bu evliliğinden bir oğlu bulunmaktadır. Dizinin ana karakterlerinden olan Zeynep Serpil Bozkurt bugüne kadar herhangi bir evlilik yapmamıştır. Dizinin başarısında en büyük paya sahip olan Sude Oduncu'nun sevgilisi de kendisi gibi sempatik birisidir. Dizinin yardımcı başrol oyuncusu Serdar Yusuf Şen, kariyerasına odaklandığı için sevgilisi yoktur. Dizinin usta oyuncusu Selma Kutluk evlidir ve bir oğlu vardır. Dizinin başarılı oyuncusu Sinem Akman ilişki yaşamayan ünlülerdendir. Dizinin kötü karakteri Dilek Aba özel hayatında yalnız birisidir. Dizinin başrol oyuncuları Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda'nın sevgili olduğu bilinmekte ama henüz net bir açıklama gelmedi. Peki sizce hangi çift birbiri için yaratılmış? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.